Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda ayarlar yerinden sesimi kapatacağım. Evet arkadaşlar, şu anda yanında gördüğünüz gibi bir tane şimşek Pegasus var. Evet arkadaşlar, olayı eğer videoyu paylaşmam videoyu görmeyenler varsa arkadaşlar. arkadaşlar az önce ben ne yaptım biliyor musunuz? Bir tane girişçi çekiliş diye video paylaşmam arkadaşlar. Az önce gerçekten çok tarihi bir olay. Ay ben çok hızlı konuştum bir dakika. Ben böyle bir şey ben Az önce çok güzel bir şey yaşandı. Ben Binek günü şeyincine karşılık trik aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve bu çok kula, bu çok güzel ama benim artık Binek Şimşek Pegasus'um olduğu için bu arada arkadaşlar benim normalde kanal petim Fluf'tu ama Şimşek Pegasus'unu aldım. Sizce iyi yapmış mıyım? Ya? Bu arada arkadaşlar azıcık çekiliş katılanlar üzülmesin çünkü bu da tam tamına bir çekiliş olacak. Bir kişilik arkadaşlar. Acaba bakalım kim kazanacak? Herkese bol şans diliyorum. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Bu arada bunu Çarkı Felek seçecek. Kuralları da hemen söylüyorum. Kanala abone olmak, like atmak ve bildirimleri açmak. Yorumlarda isminizi, kodunuzu doğru bir şekilde yazın arkadaşlar. Dediğim gibi Çarkı Felek seçecek. Yani haftaya, cuma falan açıklanıyor arkadaşlar. Çünkü çoğu kişinin bence yazdan düşünüyorum. Çünkü kimi seçerse onu seçeceğim arkadaşlar. Çok işte arkadaşlarım onu bana beraber arkadaşlar gerçekten kesinlikle arkadaşlarım öncelik yapmıyorum. Kesinlikle arkadaşlar. Yani öyle bir şey olduğunu sakın düşünmeyin. Çarkı gerçekten seçecek. Bu sefer bence daha değerli oldu gidiş Trix daha değerli bence. Ben çekiliş yapıyorum. Kazanan kazanır. Kaybeden kaybeder. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Videoyu birazcık uzatmak istemiyorum. Sadece bu çekilişi göstermek için yapmıştım videoyu. Önceki çekilişte katanlar üzülmesin. Orada da kazanacaksınız. Kazanırdınız, kaybetseniz kaybederdiniz. Neyse arkadaşlar. Bu arada yeni eşyalar gelmiş. Onlara da birazcık bakacağım. Bu arkadaşlar parlak olunca çok güzel oluyor. Mavi bir renkte parlak oluyor. Ama çok değerli sanıyorlar. Bence değerli değil. Ve arkadaşlar size... Aa, ben bunları görmedim. Bir dakika. Aha çok güzel. Vay wow. ay almam. Ay güzel şeyler gel. Ay güzel beni kravatım yapın Allah'ım ya Rabbim. Hepsi çok güzel. Ya. Ya ben çok içimi silmedi. Eee <laughs> bakalım başka neler var. Ya güzeller denebilir. Ben şunu almak istiyorum çünkü oynar saçı var. Kız kombinimde kullanacağım. Benim arkadaşım kuç kurardak da istiyor. Ona da belki kuç kurardak bulabilirsem ona direkt vereceğim ama çekilişe katmayacağım arkadaşlar. Hmm. Onun dışında atlarda yeni bir şey gelmemiş. Eğer kuş kırardak gelirse benim bir tane arkadaşım kuş kırardak istiyor. Ana vereceğim ama büyük ihtimalle vermem çünkü kuş kırardak da çekilirse katabileceğim. Evet arkadaşlar az önceki videoyu sildim sakın üzülmeyin. Bu sefer Trix daha değerli. Bakalım kim kazanacak. Bekliyorum yorumlara. Şartları bir daha söylüyorum. Kanala abone olmak, like atmak, bildirimleri açmak ve yorumlara isminizi ve kodunuzu doğru düzgün bir şekilde yazmak. Beni de tanımadığınız için arkadaşlar sakın sahte hesaplara inanmayın. Ensar 12 çift 02 şöyle de Ensar 12 002 Evet arkadaşlar bir günlük videomuz sana erdi. Kanalıma abone olun. bunu tek tekrarlamana gerek yok artık. Tek işe katılmak isteyenler bu tekrarlarım, bu dediklerimi yapsınlar arkadaşlar. Ve beni çok seviyorum. Görüşürüz.